Herkese merhabalar. ondan on bire hazırlık kampımızda yazım ve noktalama ile yolculuğumuza devam ediyoruz. Hedefimiz T Y T ve A Y T. Tabii ki üniversite sınavında hayallerimizdeki bölümleri kazanmak istiyoruz. onuncu sınıfta öğrendiklerimizi on birinci sınıfa geçerken temelden tekrar ediyoruz ve tabii ki burada şu da önemli. on birinci sınıfta göreceğimiz konulara hazırlık yapıyoruz A Y T açısından ve T Y T ve A Y T hazırlığı yapmış da oluyoruz. Bugün sizlerle beraber üniversite sınavlarında mutlaka iki soru yazım kurallarından, mutlaka iki soru noktalama işaretlerinden geliyor. Yani toplam kırk Türkçe sorusunun dördü bu konulardan geliyor. Dolayısıyla yüzde onluk bir net artış sağlayabiliriz. Yazım kurallarında kurallarımızı biliyoruz. Noktalama işaretlerindeki işaretlerimizi biliyoruz. Ancak bugün tekrar edeceğiz ve ardından da ardından da arkadaşlar sizlerle beraber burada ondan on bir hazırlık setimizin içerisinde yer alan, tabii ki biliyorsunuz fizik kimya kitabımız var. Edebiyat, tarih, coğrafya ve matematik kitabımız var. Burada edebiyat, tarih, coğrafya kitabının içerisindeki edebiyat kısmında hemen yazım ve noktalamayı buluyorum arkadaşlar. Nerede bakalım, burada ögeler demiş. Evet, ilk başta yazım noktalamayla başlıyoruz. Burada arkadaşlar bakın giriş bölümünde sizlere önce yazım noktalamayla başlayacağız. Ortaokul konuları üzerinden tekrar edeceğiz. Zaten ortaokulda yazım noktalamayı görmüştük. Sonrasında arada bir şiirimiz var. Bu şiir bilgisi daha çok onuncu sınıfta gördüğümüz şiirin tekrarı olacak. Sonrasında yine ondan T Y T testimiz var yazım ve noktalamada, ardından da bitiyor. Dolayısıyla bu üç testi tekrar ettiğimizde ve takıldığımız soruların çözümünü uzman hocalardan dinlediğimizde bu işi tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Yani özetle bugün sizlerle birlikte öncelikle ortaokulda gördüğümüz ve on birinci sınıfta göreceğimiz konuları bir tekrar ediyoruz. Sonrasında onuncu sınıfa giriş yapıyoruz. Edebiyatın tarih ve din ile ilişkisi, Türk edebiyatının tarih dönemleri ve Türkçenin tarihi gelişimi konularını tekrar edeceğiz. Ve böylece artık hem T Y T hazırlığımızı hem de on birinci sınıfa yönelik hazırlığımızı yapmış olacağız. Arkadaşlar kampımıza ilk başta biliyorsunuz ki matematikle başladık. Yani on birinci sınıfta göreceğimiz matematik konularının dokuz on tekrarını yaptık. Sonrasında fizik, kimya, biyolojiyle devam ettik. Şimdi artık edebiyat, tarih, coğrafyadayız. Bunları da tamamlayacağız ve on birinci sınıfta ve üniversite sınavı yolculuğumuzda gümbür gümbür ilerleyeceğiz. Hadi bakalım videomuz başlasın. Güzelce konumuzu anlayalım. Televizyonlarda çok fazla yazım yanlışı yapılıyor ve bu bizim gözümüze alışıyor. Mesela televizyon diyor ki ödülü hak ettiniz. Öğrencinin biri demiş ki hak etmek sözü yanlış yazılmış. Öbürü doğru yazılmış diyor. Öbürü de diyor ki bunun bir kuralı yok mu? Esasında bunun bir kuralı var arkadaşlar. Hemen kuralı öğreteyim ve bundan sonra siz yanlış yazmayın. Türkçe'de yardımcı eylemle oluşan fiillerde mesela hak etmek, terk etmek, fark etmek, işte park etmek, mutlu etmek gibi fiillerde arkadaşlar etmek yardımcı eylemi geldiğinde herhangi bir ses olayı olmadığı için ayrı yazılır. Mesela şöyle söyleyelim. Hak etti denir ya da terk etti ya da işte fark etti ya da park etti, mutlu etti denir. Bunlar ayrı yazılır. Bunlar neden ayrı yazılıyor? Çünkü burada bir ses olayı yok. Peki hocam bitişik yazılanları gösterebilir misiniz? Hemen gösteriyorum. Mesela zan, his, Af, işte e, kayıp ya da şükür kelimelerine bakalım. Bunlar da şimdi ses olayı olacak ve dolayısıyla da bunlar bitişik yazılacak. Zan etti derken arkadaşlar bakın zan etti yazıyorum. Veyahut da his etti yazıyorum. Ya da af etti yazıyorum. Burada arkadaşlar zannetti olduğu için bitişik yazılıyor. Hissetti olduğu için bitişik yazılıyor. Bakın burada hak etti olmuyor. O yüzden ayrı yazılıyor. Terk etti olmuyor. O yüzden ayrı yazılıyor. Ama hissetti, zannetti, affetti diyoruz. Ya da kaybettiği bütün olarak yazmak istiyorum. Bu şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi hem I ünlüsü düşüyor hem de P sert sessizi B yumuşak sessizine dönüşüyor. Ya da şükretti de aynı şekilde Ü düşüyor ve bu şekilde yazmamız gerekiyor. Dolayısıyla bir ses olayı varsa bitişik yazılıyor, ses olayı yoksa ayrı yazılıyor. Demek ki biz bundan sonra hem sınavlarımızda, üniversitede bununla alakalı toplam altı soru çıkmış. Devretti çıkmış, fark etti çıkmış, terk etti çıkmış, hak etti çıkmış. Bunlar çok kolay bir şekilde yapılabilecek sorular. Demek ki artık üniversite sınavı için bir artıya sahibiz. Aynı zamanda günlük hayatımızda da tekrar söylüyorum. WhatsApp'ta, Instagram'da, sosyal medyada mesajlaşırken lütfen bunları doğru yazalım ve böylece hem dilimize sahip çıkalım hem de kendimize olan saygımızı net bir şekilde göstermiş olalım. Şimdi ayrı yazıma bakıyoruz. Ses olayı veya e, ses düşmesi veya türemesi yoksa ayrı yazılıyor. Hak etmek, var olmak ayrı yazılıyor arkadaşlar. İkinci kelimede anlam değişmesi yoksa deniz yılanı dediğimizde yılan bildiğimiz yılan. Kuş üzümü dediğimizde üzüm bildiğimiz üzüm. Bal rengi dediğimizde renk bildiğimiz renk. Dolayısıyla bunlar ayrı yazılıyor. An, ırmaz yani sıfat fiil eklerinde alan bir sözcükten sonra bir sözcük gelirse ayrı yazılıyor. Mesela uçan daire ayrı yazılıyor. Güler yüz ayrı yazılıyor. Çıkmaz sokak ayrı yazılıyor. Ama bakın şimdi mesela sözcükten sonra anırmaz geldiyse mesela sever barış değil de barış sever diyorsak bitişik yazıyoruz. Konuk sever bu üniversiteden çıkmış. Gök delen, karınca incitmez, çok bilmiş bitişik yazılıyor arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Uçan dairede uçan önce gelmiş, daire sona gelmiş ayrı yazılıyor. Ama gök delende delen gök değil de gök delen dediğimiz için bitişik yazılıyor. Gördüğünüz gibi kurallar çok net belli. İçinde dış iç sıra varsa ayrı yazılıyor. Sıra dışı, yanı sıra, hafta içi ayrı yazılıyor. Yanı sıra üniversiteden çıkmış. İkilemeler ayrı yazılıyor. Karış karış, apar topar, aşağı yukarı, arda arda, el ele, baş başa, göz göze, diz dize. Bunların her biri arkadaşlar ayrı yazılıyor. Arda arda'nın üniversite sınavında iki farklı senede yazımı sorulmuş. Şimdi bitişik yazılanlara baktığımızda ses olayı varsa bitişik yazılıyor demiştik zaten. Hüküm etmek demiyoruz da hükmetmek diyoruz. Kahır olmak demiyoruz da kahrolmak diyoruz. Af etmek değil de affetmek diyoruz. Hissetmek değil de hissetmek diyoruz. Dolayısıyla bunlar bitişik yazılıyor. Ama kural neydi? Eğer ses olayı yoksa hak etmek ayrı yazılıyor. Fark etmek ayrı yazılıyor. Çünkü herhangi bir ses olayı yok arkadaşlar. Devam ediyorum. Sözcükten sonra alt üst üzeri geldiyse bitişik yazılıyor. Ayaküstü buna benzer bir kelime çıkmış. Akşamüstü, öğle üzeri, bilinçaltı bitişik yazılıyor. Baş artı isim ama bunlar somut olacak arkadaşlar. Somut olursa bitişik yazılıyor. Eğer soyutsa burada ayrı yazacak, ona dikkat edin. Baş artı isim yani sıfat anlamı olursa bitişik yazılıyor. Başyapıt, baş yazar, başbakan bunlar hep arkadaşlar bitişik yazılıyor.
Kalıplaşmış örneklerimiz var. Biraz, birçok, birdenbire, birkaç, bir takım, herhangi, hiçbir, hiçbiri bitişik yazılıyor. Ama mesela pek çok ayrı yazılacak arkadaşlar. Ya da annem bana bir takım elbise aldı dediğin zaman o tabii ki bir takım elbise olduğu için ayrı yazılacak ama bunların bitişik yazılacağını bilmemiz lazım. Burada ayrı yazılanlarda bir örnek daha göstermek istiyorum. Şey sözcüğü arkadaşlar daima ayrı yazılıyor. Her şey ayrı yazılıyor. Bir şey ayrı yazılıyor. Güzel şey ayrı yazılıyor. Herhangi bir şeyin yazımını da sizlere takdim etmek istiyorum. Herhangi bir şey bu şekilde yazılıyor. Şimdi harika bir şekilde devam ediyoruz. Geldik büyük harflerin kullanıldığı yerlere. Unvanlar, saygılar, takma adlar büyük yazılıyor. Mesela Mustafa Kemal Atatürk'ün adı Mustafa Kemal. Paşa diye, Gazi diye unvanlar ve rütbeler almış. Bunlar tabii ki büyük yazılıyor. Kıta, bölge, il, semt adları büyük yazılıyor. Mahalle, meydan, sokak adları büyük yazılıyor. Taksim Meydanı üniversiteden çıkmış. Saray, kale, köprü, anıt ve benzeri isimler büyük yazılıyor. Galata Köprüsü, Galata Kulesi, Alman Çeşmesi, Ayasofya Camisi, Kültigin Anıtı bunlar büyük yazılıyor. Bayramlar, günler, Kurban Bayramı, Anneler Günü, Babalar Günü büyük yazılıyor. Çağ isimleri büyük yazılıyor. Bu da çıkmış üniversite sınavında. Tarihe bağlı ay ve gün isimleri mutlaka büyük yazılıyor. Yani Nisan ayında doğdum derken Nisan'ı küçük yazabilirsin. Ama yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi dediğinde ve Cuma da dediğinde ister Cuma yazsın yazmasın. Artık yirmi üç Nisan dedin ya, eğer içinde sayı varsa büyük yazıyorsun. Yani e, Mayıs dersen, Mayıs'ta hava sıcak olur dersen küçük yazıyorsun. Ama on dokuz Mayıs dediğin zaman yeterli artık. Bitti gitti. M'yi büyük yazıyorsun. Gökbilim terimleri dünya, güneş, ay büyük, büyük yazılıyor. Ama seni dünyalar kadar seviyorum dediğin zaman buradaki dünyalar abartma anlamı kattığı için bir gökbilim terimi olmadığı için tabii ki büyük yazıyoruz. Dikkat, yarın dünyalar kadar işim var da büyük, küçük yazıldığını göstermişiz zaten. Deniz, nehir, göl, dağ ve benzeri sözcük isimleri. Çanakkale Boğazı, Orhun Vadisi, Nemrut Dağı, Van Gölü, Çoruh Nehri büyük yazılıyor. Şimdi yer, millet ve kişi adlarıyla kurulan birleşik kelimelerde sadece özel adlar büyük harfle başlıyor. Roma Hipodromu dediğimizde H küçük. Anadolu Estetiği dediğimizde bu üniversiteden çıkmış E küçük. Arnavut Kaldırımı dediğimizde, Van Kedisi dediğimizde K'ler küçük arkadaşlar. İki noktadan sonra cümle ve özel ad niteliğinde olmayan örnekler büyük harfle başlamaz. Mesela bu eskiliği siz de çok evde görmüşsünüzdür. Duvarlarda çiviler, çivi yerleri, lekeler demiş. Bu bir cümle olmadığı için ve duvarlarda sözcüğü de özel isim olmadığı için iki nokta üst üsteden sonra küçük harf başlayabilir. Eğer burada Ahmet diye bir özel isim olsaydı büyük yazılırdı. Cümle olsaydı büyük yazılırdı. Ama iki nokta üst üsteden sonra küçük harf başlayabilir. Bu da üniversite sınavında çıkmış iki bin iki yılında. Özel ada dahil olmayıp tamlama kuran şehir, il, ilçe, belde, köy ve benzeri sözler küçük harfle başlar. Doğancılar semti çıkmış. Konya ili çıkmış derken nereye çıkmış hocam? Üniversite sınavına çıkmış. Etimesgut ilçesi, Uzungöl beldesi, Taflan köyü derken bu K'leri, B'leri küçük yazıyoruz. Yani İstanbul ili dediğimizde bu ikinci i'yi küçük yazıyoruz.
Özel ada dahil olmayan gazete, dergi, tablo ve benzeri sözler büyük harfle başlamaz. Resmi gazetenin adı resmi değildir. Resmi gazetedir. Dolayısıyla G'sini büyük yazıyoruz. Ama Milliyet gazetesinin adı Milliyet. O yüzden G'yi küçük yazıyoruz. Türk Dili dergisinin adı Türk Dili. O yüzden D'yi küçük yazıyoruz. Halı Dokuyan Kızlar tablosunda tablonun adı Halı Dokuyan Kızlar. O yüzden T'yi küçük yazıyoruz. Eser ve benzeri özel adlarda yer alan kelimelerin ilk harfleri büyük yazıldığında, bu da çıkmış üniversite sınavında arkadaşlar. V, ile, ya, veya, yahut, ki, da, d sözleri m, mi, mu, mü soru eki küçük harf yazılır. Leyla ile Mecnun çıkmış üniversite sınavında. İle küçük yazılıyor. Diyorlar ki'nin ki'si, turfanda mı turfamının mı'sı, suç ve cezanın v'si küçük yazılır. Yön adları özel isimden önce gelirse büyük, sonra gelirse küçük harfle başlar. Anadolu'nun doğusu derken D'yi küçük yazıyoruz. Doğu Anadolu derken D'yi büyük yazıyoruz. Amerika'nın, bakın bunu bir örnekle daha pekiştirmek istiyorum. Amerika'nın kuzeyi dersek K'yi küçük yazıyoruz ama Kuzey Amerika dersek K'yi büyük yazıyoruz değerli arkadaşlar. Geçiyorum sayılara. Sayılar ayrı yazılıyor arkadaşlar. Çek senet dışında hep ayrı yazılıyor. Çekte de hani araya rakam koyup hile yapmasınlar diye. Zaten siz de çek yazmayacağınıza göre sınavda hep ayrı yazıldığını düşünebiliriz. Yaş otuz beş, üniversite sınavına çıkmış bu örnek. bin dokuz yüz yirmi üç ayrı yazılıyor. on yedi ayrı yazılıyor arkadaşlar. Üleştirme sayıları yazıyla belirtilir. Yani ikişer yazamayız, ikişer diye yazmamız gerekiyor. İnci inci eki ile nokta birlikte kullanılmaz. İkinci diyebilirsin, doğru. İkinci diyebilirsin, doğru. İkinci diyebilirsin, doğru. Ama şu olmaz. İkinci. Hop yavaş, böyle bir şey olmaz. Ek getirilirken de ses olaylarına uyuluyor. bin dokuz yüz yirmi üç D değil, bin dokuz yüz yirmi üçte diyoruz. Burada arkadaşlar bakın. Bir inci diyoruz. İkinci diyoruz. Üç üncü diyoruz. Dört üncü diyoruz. Beş inci diyoruz. Altı I ile bittiği için altıncı diyoruz. Yedi i ile bittiği için yedinci diyoruz. Sekizinci diyoruz. Dokuz uncu diyoruz. On uncu diyoruz. Burada şey de göstermek istiyorum. Bu hani e, D D A T T A iki'ni de göstermek istiyorum hemen. Bu da çıkmış çünkü üniversitede üç farklı sınavda çıkmış. Arkadaşlar bir D diyoruz. iki D diyoruz. altıda, yedide, sekizde, dokuzda, onda diyoruz. Ama üç T diyoruz arkadaşlar. dört T diyoruz. beş T diyoruz. Buraya da dikkat etmenizi istiyorum. Dolayısıyla ikinci, altıncı, yedinci önemli. Hatta biraz daha artırıyorum. on ikinci diyoruz. ellinci diyoruz. İşte başka ne diyebiliriz? yirminci diyoruz. Bunlar da sonu i ile bittiği için dikkatli olmanızı öneriyorum. Kısaltmaların yazımına baktığımızda kuruluş, ülke, kitap, dergi ve yön adlarının kısaltmaları her kelimenin ilk harfinin büyük olarak yazılmasıyla yapılır. Türk Hava Yolları T H Y diye yazılıyor. Mesela Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları bu şekilde yazılıyor. Bazen kelimelerin özellikle son kelimenin birkaç harfini kısaltmaya alındığı da görülür. Mesela Tömer'de töm yazmıyoruz da tömer deyip böyle uzatabiliyoruz. Ölçü birimlerinde uluslararası kısaltmalar kullanılır. Kelime özelse kısaltmaya büyük, Almanca gibi, değilse küçük harfle başlanır. Edebiyat gibi. Sonra da nokta koyuluyor. Ed nokta, alm nokta. Kelime kısaltmalarına ek kelimenin tam okunuşuna göre getirilir. Edebiyatın, edin diyoruz. İngilizce'de ingde diyoruz.
Yani edin demiyoruz. Burası önemli. Buradan üniversite sınavında iki farklı senede soru geldi. Kuruluş ve benzeri kısaltmalar ek kısaltmanın okunuşuna veya son harfin okunuşuna göre getiriliyor. TÜBİTAK'ın diyoruz. T R T D diyoruz. K Y K D diyoruz. T F F'nin, T B M M'nin, T H Y'de. Peki ne çıkmış hocam üniversiteden? Hemen gösteriyorum. Bakın. T D K'nin çıkmış arkadaşlar. T T K'nin çıkabilir. M H K'nin çıkabilir. Bunları M H K'nın, T D K'nın deyip kulağımıza alıştığı için böyle seslendirebiliyoruz. D'nin yazımına baktığımızda arkadaşlar şurası çok çok önemli ki D eğer bağlaç ise arkadaşlar, D bağlaç ise ayrı yazılıyor. Ama bağlaç değilse bitişik yazılıyor. Yani şöyle düşünün. Bağlaçları belki biraz hatırlıyorsunuzdur. V bir bağlaçtır. Ama bir bağlaçtır. Çünkü bir bağlaçtır. Bunlar bitişik yazılır mı? Yazılmaz. Bunlar bir kelime çünkü. Ama mesela ın eki bir ektir. Veyahut da ler eki bir ektir. Ya da im eki bir ektir. Bunlar bitişik yazılır. İşte D bağlaç olursa bunlar gibi ayrı yazılıyor. D bir ek olursa bunlar gibi bitişik yazılıyor. Olay bu kadar basit. Şimdi hemen buradan göstermek istiyorum. Buradaki taktiğimiz şu. Cümleden çıkarılabiliyorsa bağlaçlar ayrı yazılır. Cümleden çıkarılamıyorsa ektir bitişik yazılır. Mesela bu filmi ben beğendim diyebiliyorsun. O zaman ayrı yazılır. Siz tuz var mı diyemiyorsun. O zaman bitişik yazılır. Niye? Çünkü bu ek, bu bağlaç. En kısa zaman beni arasın diyemiyorsun. O zaman bu bitişik yazılır. O zaman beni dinlememiştin dediğimizde ayırabiliyorsun, çıkarabiliyorsun, ayrı yazılır. Fabrika iki bin on beşte açıldı diyoruz. Burada bak fabrika iki bin on beş açıldı diyemediğimiz için bitişik yazıyoruz ve D D T T oluyor. iki bin on beş de bizim için iyi geçti. iki bin on beş bizim için iyi geçti diyebiliyoruz. Herkes sınıfta diyebiliyoruz. Bizim sınıf geziye katıldı. Bizim sınıf da geziye katıldı diyebiliyoruz. Burada şunu göstermek istiyorum. Üniversiteden çıkmış bir örneği sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu olayda hatta üniversiteden çıkmış iki farklı soruyu birleştiriyorum. Yani iki farklı senede çıkmış soruyu birleştiriyorum şimdi. Her iki tarafta hiç de haksız değildi demiş. Şimdi buradaki cümlede yazım yanlışlarını bulabiliyorsanız süpersiniz. Şimdi bu olay diyemiyoruz. Bu olay her iki tarafta haksız diyemiyoruz. Dolayısıyla bu olay daha dememiz lazım. Burada bir yazım hatası yok. Bu cümle, daha doğrusu bu kelime doğru. Ama bu olayda her iki taraf haksız değildi diyebildiğimize göre bu yanlış yazılmış. Bu şöyle olmalıydı. Her iki taraf da haksız değil dememiz lazım. Bu olayda her iki tarafta hiç haksız değildi diyebiliyoruz. O zaman burada da ayrı yazılması lazım. Ne anlatıyorsunuz hocam? Şunu anlatmaya çalışıyorum. Böyle taraf da yazsa senin gözüne çarpar. Hiç de yazsa gözüne çarpar. Ama böyle T T, F T, Ç T böyle ünsüz benzeşmesi yaparak gözünden kaçırmaya çalışır. Diyeceksin ki yemezler, yemezler, yemezler. Eğer böyle e, ünsüz benzeşmesi yaparak benim gözümden kaçırmaya çalışıyorsan ben sadece D D'lara değil T T'lara da dikkat ederim. Ayrı yazılması gerekenleri ayrı yazarım demeniz lazım.
Geldik ki'ye. Ki'deki kuralımız da yine aynı şekilde. Ki de bir bağlaç olduğu zaman, bakın ki bir bağlaçsa bağlaçlar ayrı yazılıyor. Yani çünkü ayrı yazılıyordu. Ama ayrı yazılıyordu. Veyahut da başka bir bağlaç söyleyeyim sizlere, tanıştırayım bağlaçları. Fakat ayrı yazılıyor. Yani kelimelerden ayrı yazılıyor. Veyahut da başka bir bağlaç bile ayrı yazılıyor. E D de bağlaç olduğu zaman, ki de bağlaç olduğu zaman ayrı yazılır. Ekler nasıl bitişik yazılıyorsa, mesela den eki bitişik yazılıyorsa, e ki de ek olduğu zaman, böyle ek olduğu zaman bitişik yazılır arkadaşlar. Şimdi D D A'da cümleden atıyorduk. Ki'de ise ler eki getiriyoruz. Ler eki getirilebiliyorsa ektir, bitişik yazılır. Ler eki getirilemiyorsa bağlaçtır, ayrı yazılır arkadaşlar. Mesela gömlekteki lekeler çıkmamış. Gömlektekiler diyebiliyor muyuz? Diyebiliyoruz. O zaman doğru. Bitişik yazılması lazım. Verimli çalışınkiler diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. O zaman ayrı yazılması lazım. Doğru. Bu telefon yeni, benimki eski demiş. Benimkiler diyebiliyor muyuz? Diyebiliyoruz. Bakın cümlenin bütününü okumanıza gerek yok. Sadece kelimeyi böyle benimkiler deseniz yeterli. Yani verimli çalışınkiler falan değil. Gömlektekiler lekeler çıkmamış değil. Gömlektekiler diyebiliyorum, bitişik yazılacak. Çalışınkiler diyemiyorum, ayrı yazılacak. Benimkiler diyebiliyorum, bitişik yazılacak. Daldakiler diyebiliyorum, bitişik yazılacak diyeceksiniz. Burada istisnalar var. Belki, çünkü, halbuki, madem ki, meğer ki, oysa ki, sanki, illaki, lereki alaması da bunlar daima bitişik yazılıyor. Bunu da bilmemiz lazım. Geldik mi'ye arkadaşlar. Mi kendinden önceki sözcükten ayrı yazılır. Kendine gelen eklerle bitişik yazılır. Bu kitabı okudun mu? Ayrı yazılmış. Soğuk mu soğuk bir kış günüydü. Ayrı yazılmış. Çalıştın mı başarılı olursun. Ayrı yazılmış. Geliyor mu dersen tabii ki ayrı yazılır. Ama sonrasında gelen ekler geliyor musun, gel- geliyor musunuz dediğimizde bunları bitişik yazarsın. Burada nasıl kandırmaca yapıyorlar onu da söyleyelim. Niçin buraya gelmiyor der, tamam mı böyle? Sanki soruyu bu sağlıyormuş gibi. Ya hadi oradan diyeceksiniz. Hadi oradan, hadi oradan, hadi oradan. Burada soruyu niçin sağlıyor? Bu gelmiyor olumsuzluk eki. Dolayısıyla bu yanlış yazılmış. Niçin buraya gelmiyor yazmanız lazım. Yani ay mi var ayrı yazayım. Hayır. Geldik yazımı karıştırılan bazı kelimeler. Yavaş yavaş dersimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Noktalama işaretine geçeceğiz şimdi. Aidat böyle aidat diye yazılmıyor. Doğrusu bu arkadaşlar. Alt üst bitişik yazılıyor. Antrenmanda N T R var. Ardı sıra böyle yazılıyor. Art arda böyle yazılıyor. Üniversiteden çıkmış. Bilim insanı ayrı yazılıyor. Bilim kurgu ayrı yazılıyor. Dizüstü bitişik yazılıyor. Dökümanda ü var. Egzoz böyle yazılıyor. Egzost falan değil. Elektrikte K T R'ye dikkat edin. Entelektüelde iki tane L yok. Intellectual. İngilizcesinde iki tane L var ama Türkçesinde tek L var. Espride S P R'ye dikkat edin. Eşortman diye bir şey yok. Eşortmanınızı giyebilirsiniz ama eşofman yazacaksınız. Fasulye değil, fasulye yazmanız gerekiyor. Gitgide bitişik yazılıyor. İddia diye yazıyoruz. İddiaya da fazla girmeyelim. İşbirliği ayrı yazılıyor. İpucu bitişik yazılıyor. İspat, isbat değil, ispat. Kanepe, kanape değil, kanepe. Karakter, karnabahar, karnabahar değil, karnabahar diye yazılıyor. Kavanoz, kibrit, kibrit diye sormuşlar üniversitede. Kiprik diye de sormuşlar. Bunlar kirpik diye yazılıyor arkadaşlar. Komiser değil, komiser diyoruz. Konservatuvar diyoruz. Konservatuar değil, konservatuvar diyoruz. Kravat, ı yok. Laboratuvar, mozaik, okur yazar bitişik yazılıyor. Zaten bunu söylemiştik. Eğer ar gibi ekler kelimeden sonra gelirse bitişik yazılıyordu. Yani Konuk sever diyorduk ama eğer önce gelirse güler yüz diyorduk. Bu ayrı yazılıyordu. Öğleyin orijinalde iki tane i var. Öğütmek, övütmek değil. Ön sezi bitişik yazılıyor. Öyle ki ayrı yazılıyor. Peşi sıra ayrı yazılıyor. Rastgele bitişik yazılıyor. Bu sayfa altın değerinde. Sarımsak, satırbaşı, stajyer, sürpriz bunlar doğru yazımlar arkadaşlar. Şefkat, tek düze bitişik yazılıyor. Yanı sıra çıkmış üniversite sınavında. Yarımada bitişik yazılıyor. Yarı yıl bitişik yazılıyor. Yılbaşı, zarafet, zerafet değil, zarafet. Zatürre'de iki tane R var. Zeytinyağı bitişik yazılıyor. Şimdi geldik noktalama işaretlerine. Noktalama işaretleri de çok önemli. Hani demiştik ya dersimizin başında. WhatsApp'tan, Instagram'dan, elektronik postadan mesaj atarken de virgüle dikkat edin, noktalama işaretlerine dikkat edin, yazım kurallarına dikkat edin dedik. Niye bunu söyledik? Çünkü bu sadece okul derslerimizde başarı için değil, aynı zamanda kendimize duyulan saygıyı ve anlatmak istediklerimizi göstermek için. Yani trafik kurallarına uymazsanız ne olur? Hata olur. İşte noktalama işaretlerine de uymazsanız anlam hataları oluşuyor. Şimdi gazeteci kadınla konuş dediğiniz zaman bir tane adam var, gazeteci bir kadınla konuşuyor. Mesela güzel kadınla konuştu, işte gazeteci kadınla konuştu gibi. Gazeteci onun sıfatı gibi oluyor. Ama gazeteci virgül kadınla konuş derseniz bir tane gazeteci var ve bu gazeteci kadınla konuşuyor. Burada durum değişiyor. Dolayısıyla virgül anlamı etkileyebilir arkadaşlar. Şimdi en fazla virgül çıktığı için virgülle başladık. Yoksa noktayı da birazdan göstereceğiz arkadaşlar. Anlam karışıklığını önlemek için bir kere az önce gösterdiğim gibi virgülü kullanacağız. Eş görevli sözlerin arasına kullanıyoruz. Yeni, virgül, büyük ve sağlam bir ev arıyormuş. V'den önce ve sonra virgül gelmez. Sıralı cümleleri ayırmada deniz dalgalıydı, vapurlar çalışmıyordu. Sıralı cümle birden fazla yüklem olan cümleydi. Uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için de virgül kullanıyoruz. Salda Gölü, jeolojik yapısıyla Mars'taki kurumuş göl yatağıyla ortak yanlar taşıyor. Kim böyle ortak yanlar taşıyor? Salda Gölü. Ama Salda Gölü uzakta kalmış bak. O zaman bir virgül koyalım da belli olsun. Ara sözlerde. Kurtuluş Savaşı'nda çok zorluklar yaşadık. Kurtuluş Savaşı'nda ara söz, o dönemi kitaplardan okumuşsunuzdur. Çok zorluklar yaşadık diyoruz. Bunu kısa çizgiyle de gösterebiliriz, virgülle de. Tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerden sonra her zorluğun sonunda doğan bir ışık vardır diyor Mevlana. Yani Mevlana'nın sözünü böyle tırnak içinde almamış da böyle almış. Konuşma çizgisinden sonraki alıntı cümlesinin bitimine yine İzmir'e gidecek misiniz? Virgül diye sor diyoruz. Kesirlerde red ve kabul ve benzerinden sonra yine böyle kullanıyoruz. Evet, ödevlerimi yaptım. Virgülün kullanılmadığı yerler de önemli. ÖSYM bunları da çok seviyor arkadaşlar. Hemen şöyle ÖSYM'nin logosunu buraya yapıştırmak istiyorum. Şart ekinden sonra virgül kullanılmaz. Gerçeklere gözlerini kaparsan virgül kendine kötülük edersin. Hayır, virgül koymuyoruz. Ama birden fazla S S olursa olur. Mesela gerçeklere gözlerini kaparsan, bilmen gerekenleri bilmezsen, ödevlerini yapmazsan kendine kötülük edersin dersen o zaman virgüller koyarsın. Ama bir tane varsa koymuyoruz. Peş peşe sıralananlar hariç zarf fiil eki almış kelimelerden sonra kullanılmaz. Odanı toplayınca virgül film izleyebiliriz. Hayır hayır hayır, virgül yok. Mesela derslerine çok iyi çalışıp virgül başarılı oldu. Hayır. Derslerine Çok iyi çalışıp virgül yok, başarılı oldu diyeceksiniz. Başarılı oldu derslerinde. Tamam. Metinde ınca ince anlamıyla kullanılan mığmı ekinden sonra kullanılmaz. Projeyi bitirdi mi bana haber versinler. Yani bitirince bana haber versinler demek istiyor. Burada virgül yok. Metin içinde ve, veya, yahut, ya da ve benzeri bağlaçlardan önce ve sonra kullanılmaz. Makineyi iade et veya makinenin bedelini öde demiş. Burada virgül yok. Tekrarlı bağlaçlardan önce ve sonra kullanılmaz. Hem çalışıyorum, virgül hem okuyorum. Yo, zaten hemen var. Ne arıyor ne soruyor. Orada da virgül yok. İki nokta örneklerden önce kullanıyoruz. Özel isim olduğu için büyük yazılmış. Açıklamadan önce kullanıyoruz. Karşılıklı konuşmalarda yine iki noktayı kullanıyoruz. Üç nokta tamamlanmamış cümlelerin sonuna. Örneklerin sürdüğünü belli etmek için mesela sofrada yok yoktu. Peynir, zeytin, bal, Allah her şey vardı demek istiyor. Dolayısıyla devam ediyor. Ama sofrada üç şey vardı deseydi peynir, zeytin, bal, o zaman nokta koyardık. Veya şuna dikkat edin, bakın çok önemli bir şey. Sofrada, sofrada yok yoktu dedi, tamam mı? Muhtemelen üç nokta gelecek değil mi? Peynir, virgül, zeytin, virgül, bal ve işte ne olsun? Menemen olsun. Ben menemeni çok severim. Şimdi ne oldu? Buraya ne gelecek hocam? Yok yok dediği için üç nokta gelecek. Hayır, buraya da nokta gelecek. Çünkü V demiş, konuyu kapatmış. Burada V olmadığı için e, üç nokta geldi. Eksik bırakılan yer cevaplardan yine nereye gidiyorsun? Parka. Üç nokta. Açıkça yazılmak istenmeyen yerlere. İzmir'e giderken yolculardan biri işte nokta noktada inmek istediğini söyledi. Mesela Buca'da. Alıntılarda atlanan yerlere. Nokta nokta derken şehrin öte başından boğuk boğuk sesler gelmeye başladı diyor. Orayı üç noktayla göstermiş. Nokta cümlenin sonunda kullanılıyor. Kısaltmaların sonunda kullanılıyor. Sayılarda kullanılıyor. Maddelerde kullanılıyor. Tarihlerde ve saatlerde kullanılıyor. Burada şunu göstermek istiyorum. Dijital saatlere baktığınız zaman böyle on yedi otuzu şöyle gösterir. on yedi otuz. Sen de dersin ki dijital saat böyle gösteriyorsa ben de bunu böyle yazayım dersin. Bu büyük bir skandala yol açmanıza sebebiyet verir. Dolayısıyla on yedi otuzu böyle yazacaksınız arkadaşlar. Virgüllerle ayrılmış, bu doğrusu. Tamam mı? İki nokta yok. Virgüllerle ayrılmış takımları ve türleri ayırmadı. Türkiye, Almanya, Fransa, ülke, Ankara, Berlin, Paris şehir. Dolayısıyla bunları ayırmak için daha karizmatik virgül getiriyoruz. Yani hani matematikte var ya iki artı iki artı üç artı üç. Şimdi daha güçlü parantez lazım. Hop köşeli parantez geliyor. Artı bir daha köşeli parantez diye devam ediyorsun. İşte bu köşeli parantezin ehemmiyeti, önemi ne? Ya kardeşim normal parantez, yani normal ayraç. Senin gücün yetmez artık, ben devreye gireyim diyorsun. İşte noktalı virgülde diyor ki virgüle. Kardeş güzelsin, iyi ayırıyorsun ama ben daha karizmatik ayırıyorum. Ben senin gibi eş görevli sözcükleri değil, böyle türleri ayırıyorum diyor. Yani sen ülkelerle şehirleri ayıramaya yetmezsin diyor. Erkek çocuklar Oğuz, Ali, Selim. Bak kız çocuklara geçiyor. Kız çocukları ise İpek, Oya, Ayşe adları verilir diyor. O zaman burada tabii ki noktalı virgül koyacağız. Virgül içeren sıralı cümleleri ayırmak için. Bakın bu da bu cümle birebir Ö S Y M'nin sınavında sorulmuş. At ölür, virgül, meydan kalır, virgül, yiğit ölür, virgül, şan kalır değil. At ölür, meydan kalır.
Noktalı virgül, yiğit ölür şan kalır dememiz gerekiyor. Virgül bulunan cümlelerde özne ayırmak için. Cahit Sıtkı Tarancı, Ahmet Haşim, Yahya Kemal, Ahmet Tanpınar gibi saf şiir anlayışını benimsemiştir. Sen buraya virgül koyarsan hepsi birbirine eşdeğer oluyor ama Cahit Sıtkı Tarancı daha karizmatik cümlenin öznesi. Kim benimsemiştir? Cahit Sıtkı Tarancı benimsemiştir. O yüzden özneyi vurgulamak için noktalı virgül koyuyorsun. Yani en başta söylediğimiz gibi sevgili virgül senin gücün yetmez. Bir çekilsen ben noktalı virgül olarak devreye gireyim diyoruz. Soru işaretini aptallar kullanmaz arkadaşlar. Dolayısıyla bizler soru işaretini sık sık kullanıyoruz. Yani soruyoruz da soruyoruz, sorular çözüyoruz. Kitabımızdan mutlaka veya başka kitaplardan bol bol soru çözüyoruz. Ve etrafımızda sorular soruyoruz. Dolayısıyla soru işaretini çok kullanacağız. Soru anlamı taşıyan cümlelerin ifadelerin sonuna şüpheyle karşılanan bilgilerin olduğu yere soru işareti getiriyoruz. Duyguları belirtmek için ünlem işareti. Ey Türk gençliği demiş Mustafa Kemal Atatürk. Hemen imzasını patlatalım buraya. İmzada sahtecilik. E, güzel atamadım bak. Şöyle güzel atayım bir saniye. Ben de çok seviyorum Mustafa Kemal Atatürk imzasını. Böyle arabaların arkasını görünce atasım geliyor. Baka baka arabaların arkasına. Evet. Dolayısıyla burada imza atmamıza gerek yok. Ey Türk gençliği dediğimizde burada büyük şey ünlem işareti koyacağız. Dur yolcu! Ünlem. Bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Alay, kinaye ve küçümseme anlamı kazandırmak için de adam çok başarılı olduğunu söylüyor. Yani aslında başarılı değil. Kısa çizgi satıra sığmayan kelimeleri bölmede bu sanatçı Attila İlhan başarılı bir şair derken ara söze gelmiş tabii. Burada virgül de kullanabilirdi. Arasında ve ile den e anlamlarını vermek için. Ankara, İstanbul yolu, Türk-Alman ilişkileri, dokuz otuz on otuz arası demek istiyoruz mesela. Eklerde heceleri ayırmada fiil kök ve gövdesine böyle kullanıyoruz. Burada şuna dikkat edin arkadaşlar. Mesela ee, diyelim ki bırakmamışsın diyorsun. Bu böyle ayrılıyor, tamam. Ama hanım eli şöyle ayrılmıyor. Hanım, yani bunu sormazlar ama yine de okul yazılınıza çıkarsa diye anlatıyorum. Hanım eli böyle ayrılmıyor. Hayır. Veyahut da aslan ağzı böyle ayrılmıyor. Aslan ağzı. Ay ne güzel oldu. Hayır, bu yanlış. Nasıl ayrılıyor hocam? Hazır mısınız? Hanı meli diye ayrılıyor. Çünkü bunu tek bir kelime seçeceksin. Asla, asla nazı diye ayrılıyor. Asla nazı diye ayrılıyor. Dolayısıyla burada aslan ağzı diye ayırmayacağız. Burası önemli arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Bunu çoğu kimse bilmez. Uzun çizgi konuşmaları göstermede kullanılıyor. Oyunlarda konuşanın adından sonra kullanılıyor. Eğik çizgi dizelerin arasında, yani şiirdeki mısraların arasında, adreslerde, tarihlerin yazımında ve eklerin farklı biçimlerinde kullanılıyor. Tırnak işareti alıntılarda kullanılıyor. Eğer tırnak işareti kullanmayınca virgül konuyorduk. Vurgulanan sözlerde hayatın kısa olduğunu unutma. Eser adlarında yine tırnak işareti kullanıyoruz. Tırnak içine alınan sözlerden sonra gelenekleri ayırmak için kesme işareti kullanmana gerek yok. Zaten nutu derken tırnak içine almışsın, bir daha kesme işareti kullanmana gerek yok. Burada kesme işaretiyle alakalı bir uyarım var ama onu en sona koydum. Bu çok önemli olduğu için onu birazdan göreceğiz arkadaşlar. Zaten dersimiz de bitiyor. Tırnak içinde verilen cümlenin içinde yeniden tırnağa alınması gereken bir sözü ibareye belirtmek için de tek tırnak işareti kullanılıyor. Yani şimdi şu tırnak, şu daha karizmatik tırnak olmuş oluyor yani. Buna dikkat edin.
Yay ayraç ek bilgi veya açıklamak için kullanılıyor. Yay ayraçın yetmediği yerde, yani alıntılarda yazı maddelerinde kullanıyoruz ama yetmediği yerde köşeli ayraç kullandığımızı biliyoruz. Bak burada yay ayraç kullanmış. Canım senin gücün yetmez diye köşeli ayraç gelmiş. Kaynak künyelerinde de ek bilgiler için kullanıyoruz. Geldik kesme işaretine ve artık bitiriyoruz. Şimdi özel adlara getirilen çekim eklerini ayırmak için kullanılır. Türkiye'de diye ayırıyorsun. Ama özel adlara gelen yapım eklerini ayırmıyorsun. Bak Türklükte ayırmıyorsun. Türkçe'de ayırmıyorsun. Mesela üniversite sınavında bu çıktı arkadaşlar ve yine çıkar. Türkçenin demiş. Şöyle cillop gibi ayırmış. Sen de ah ne güzel yazmış ana dilimiz diyorsun ama maalesef ana dilini bilmiyorsun. Türk'ten Türkçe demişsin. Yapım eki almış. Artık bunu böyle yapman gerekiyor. Dolayısıyla bu yanlış. Bu ise doğrusu arkadaşlar. Buna dikkat edin. Türklerin böyle. Yani Ankara'dan abim gelmiş dediğimizde bunu ayırıyoruz. Ama Ankaralı Turgut'u dinlerken baygınlık geçirdi dediğinde Ankaralı'yı bitişik yazıyoruz. Niye? Bu çekim eki, bu yapım eki. Şimdi Doktor Oya Hanım konferans verdi diyoruz ama burada Doktor Oya Hanım'a konferans verdi derken mesela ayırmamız lazım. Kısaltmalara getiren ekleri ayırmak için T D K'nin diyoruz. Bakın bu da çıkmış üniversite sınavında. Buna dikkat etmenizi istiyorum. T D K'nın değil T D K'nin demeniz gerekiyor. Sayılara ve belirli tarihlere gelen ekleri ayırmak için on beş Nisan'da diyoruz. Güzelliğin on para etmez değil on para etmez demiş. Yani ölçüyü düşürmüş şair. Orada ayırıyoruz. A'dan Z'ye derken yine ayırıyoruz. Üçüncü teklik kişi iyelik eki olan özel ada bu ek dışında başka bir iyelik eki getirildiğinde kesme işareti konmaz. Yani Boğaz Köprüsü'nün derken böyle koyuyorsun ama Boğaz Köprümüzün derken koymuyorsun. Kurum, kuruluş, yani sadece üçüncü teklik kişinin de koyuyoruz. Boğaz Köprüsü o üçüncü teklik kişi ama diğerlerine koymuyoruz. Kurum, kuruluş, kurul, birleşik, oturum ve iş yeri adlarına gelen ekler kesmeyle ayrılmaz. Ankara Üniversitesi, Hukuk Fakültesi, Bakanlar Kurulu bu çıkmış üniversite sınavında. Güzel Sanatlar Akademisi'nde ayırmıyoruz. Bunu zaten söylemiştik. Ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın arkadaşlar.